Elbe Nehri'nin yanında zenginlerin villaları, plaj. Bu dünyada zenginin her yerde işi iş anladığımız kadarıyla. Tabii çalışana bir sözümüz yok. Tabii çalışmayı bilmeyenler kazanamıyor diyelim. Dün iki tane dilenci gördüm ben. Oturmuşlar sessizce dileniyorlardı. Biraz Türkiye'ye gelsinler, işi öğrensinler. Yani Taksim'de çocuk amele sümüğü gibi yapıştı mı parayı almadan bırakmıyor. Onlardan birkaç tane buraya göndersek herhalde paraya para demezler diye düşünüyorum. Evet, dedim ya, Hamburg'da nadiren dilenci var. Onların da en ufak sesi çıkmıyor. Sakin sakin oturuyorlar. Taksim'den buraya birkaç tane getirmek lazım ki nasıl dinlenilir öğrensinler, görsünler. Buralarda da ne yazık ki çöpleri kurcalayan, çöpten geçimini sağlayan, sokaklarda yaşayan homeless dediğimiz insanlardan çok fazla var. Hani herkes, özellikle gençler bir Avrupa, Amerika hayali kuruyor ya. Amerika dünyada sokakta en çok insan yaşayan ülke. İnsanların kendisine şunu sorması lazım. Bu ülkenin kendi vatandaşı bu ülkede sokakta yaşarken ben o ülkeye gidip nasıl başarılı olacağım? Eğer bunun cevabı varsa evet, deneyebilirsiniz. Sonuçta artık gitgide küçülen global köy dediğimiz dünyada yaşıyoruz. Ama bu sorunun cevabını veremiyorsan o zaman otur oturduğun yerde kardeşim. Kendi memleketinin kıymetini bil. Evsizler her yerde. Şehrin merkezindeyiz. Homeless'lar her yerde. Daha önce de dediğim gibi kardeşim, bu milletin kendi evlatları sokaklarda yaşıyorsa sen de yaşayabilirsin. Dolayısıyla bunlardan artın hangi değerlerin, hangi yeteneklerin var, hangi yeteneklerine güvenerek ülkeni terk edip buralarda kendine yeni bir hayat kurmayı ve iyi yaşamayı planlıyorsun. Çünkü aklımızdaki tek olan şey burada arabaların ucuz olduğu. Oysa hayat arabadan ibaret değil, değil mi? Otomobilden ibaret değil. Evet, farklı bir toplum.